Geçen yıl oldukça kötü giden bir sezon söz konusuydu. Mart'ın ortasında eksi yedileri, eksi altıları bulan don oldu. Yeşil aksan e, geçen yıl Mart ayında patatesin üstünü yaktı. Gelişmesini sağlayan bu üst e, yeşil aksan yok olunca e, altta patates gelişmedi. Dolayısıyla e, üstte onu geliştirecek yeşil aksan olmayınca, yanınca dondan dönüm birimden çok ciddi bir e, azlık söz konusu oldu.
Ne kadar kadar düşmüştü?
Yaklaşık yüzde altmış anlamında bir düşüş olmuştu geçen yıl dönüm birimden. E, fakat bu yıl oldukça iyi gidiyor patates. Herhangi bir dön, don söz konusu olmadı. Bununla beraber e, üreticilerle konuştuğumuzda üreticiler e, tarlanın istedikleri e, kıvamda olduğunu, onların deyiminde tavında olduğunu, e, ekimin oldukça iyi olduğu, daha sonradaki yağmurlardan sonra kendi kontrollerindeki, denetimlerindeki yağmurlamaları da oldukça iyi yaptıklarını, gübreleri verdikleri dönemsel dönemlerde de ciddi gelişmeler sağladığını ürünün belirttiler. Bu yılın patates rekoltesinin geçen yıla neredeyse daha üstünde, dönüm birimden minimum dört beş ton alacağımızı tahmin ediyoruz. Çünkü gidişat onu gösteriyor şimdilik. Biliyorsunuz Adana yaklaşık kırk elli bin dekar arasında bir ekim yapıyor. Burada yüz elli bin tona yakın mevsimsel, mevsimsel gidişata, dönemsel verilere baktığımızda hava koşulları bunu belirliyor ama genelde yüz elli bin ton, yüz yetmiş bin ton arasında kırk bin, kırk beş bin, elli bin dekarda yapılan ekimlerde sağlıyoruz. Türkiye rekoltesinde de beş, beş buçuk milyon ton arasında bir rekolte sağlıyoruz. Fakat Adana'nın diğer illerden, özellikle Konya, Nevşehir, Niğde gibi illerden bir ayrıcalığı, önceliği, daha erkenciliği, turfandacılığı. Türkiye'de ilk çıkartan patatesi şehir kendi ilimiz, kentimiz Adana. Bu turfanda olmasından dolayı da piyasaya erken sürülüp tüm Türkiye'ye, tüm yurt dışına gönderilen ilk patatesler bizim patateslerimiz. Bu, bu, bu gidişat, bu gidişat bana göre eğer e, diğer ürünleri soruyorsanız e, buğdayda da e, narenciyede de oldukça iyi bir e, verime, rekolteyi e, yanında getirecektir. Çünkü Yarından sonra bana göre yine dediğim gibi mevsimsel herhangi bir handikap, sıkıntı olmazsa e, verilerin iyi olacağını, rekoltenin iyi olacağını tahmin ediyoruz. Bugün görünen e, bana göre mevsimsel bir sıkıntı söz konusu değil. Patatesten başlayarak diğer ürünlerde de oldukça iyi giden bir dönemsel bir veri söz konusu. Dönüm birimden alacağımız tonajların iyi olacağını tahmin ediyoruz. Türkiye'deki rekoltelerin de oldukça iyi olacağını tahmin ediyoruz.